Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber abi ilk defa yaptığım bir içerikle beraber karşınızdayım. Bugün bir inceleme videosu yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün bir Brawl Talk yayınlandı. Ben o Brawl Talk'a tepki videosu çekeceğimi söylemiştim ama teknik bir aksaklık çıktığı için e, o videoyu çekememiştim. Onun için şu anda böyle bir analiz videosu gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Çok kısa olacak zaten. E, şimdi öncelikle ilk karakterimizle beraber başlayalım abi. İlk karakterimiz Angelo. Ee, en basitinden abi uçabiliyor ve çok değişik bir karakter gibi geldi bana. Destansı bir karakter bu arada. Atışlarını ne kadar uzun süre bekletirse o kadar fazla vuruyor. Ee, ve düşmanlara bayağı da hasar verebiliyor. Bir ara dört bin falan vurmuştu, gördüm. Yani e, bayağı güçlü bir karakter gibi gözüküyor. Bir de destansı bir karakter, yani erişiminiz kolay olur bu karaktere. E, ultisi ise yere bir sıvı bırakıyor abi. Bu eğer e, üzerine kend, sen basarsan senin canın doluyor. Ama takım arkadaşın basarsan dolmuyor galiba, ona baktım dolmuyor diye gördüm. Ee, ve daha sonrasında eğer e, onun üzerinde ateş edersen bir insana, o insan zehir etkisi alıyor abi. Bildiğin Byron'ın zehri gibi zehirleniyor böyle birkaç saniyeliğine. Ee, değişik bir e, karakter yani. Bir de üzerine bu yetmemiş gibi e, düşmanlardan birisi abi kara, şey karakterin ultisinin üzerine girdiği anda direktman hem yavaşlıyor hem de hasar yiyor abi. Çok değişik bir karakter yani. Baya e, güzel bir karakter. E, bu karakter e, şimdiki sezonun bitmesine iki saat kala geliyor arkadaşlar. Yani şu anda yirmi üçüncü sezondayız. yirmi üçüncü sezonun bitmesine iki saat kala karakter gelecek. Hemencik açabilirsiniz. E, iki saat kala beklerseniz oradan değiştirip hemen karakteri açabilirsiniz. İlk karakterimiz Angelo. Bu karakter on üzerinden puanım bence yedi. Gayet güzel bir karakter. E, destansı olmasından puan kırdım daha doğrusu. Çünkü daha çok gizemli bir karaktere böyle daha çok yatkın oluyor. Çünkü bayağı bir özelliği var. Onun için e, yani öyle bir karakter. İkinci karakterimize geçelim abi. Melody diye yeni bir gizemli karakterimiz geliyor. Melody'yi ben açıkçası tam anlayamadım. Yani çok güzel mi çok kötü mü bilmiyorum. Yani orta derece bir karakter aslında. Zaten orta derece bir hasar veriyor. bin hasar veriyor. E, bu karakterin özelliği şey abi. Mermisini adama isabet ettirdiği zaman etrafında bir nota oluşuyor. Bu notalar en fazla üç kere üç tane olabiliyor. Ve bu notalar Amber'ın hani aksesuarı var diye Amber'ın ateşler etrafında dönüyordu. Adama değerse vuruyordu. İşte bunun aynısını e, bu sefer Melody karakteri için yapmışlar abi. Bildiğin Amber'ın aksesuarının e, şey versiyonu. Oradan de, dönen notalar versiyonu. E, ultisi ise böyle Stu gibi bir dash atıyor abi. Ama ultisini doldurduğunda sadece üç kere kullanabiliyor. Yani üç kere kullanma hakkı var. Ve o üç kere kullanma hakkı bitene kadar da tekrardan ultisini hiçbir şekilde dolduramıyor. Ulti üç tane doldurma hakkım, üç tane ulti atma hakkım bitecek. Daha sonrasında tekrardan ultin sıfırlanıyor. Tekrardan doldurman gerekiyor abi. Böyle çok değişik bir karakter yapmışlar. Amber karışımı, Amber'la Stu karışımı bir şey olmuş yani. Ben tam a, anlayamadım. Güzel de bir karakter gibi ama bilmiyorum yani. Bu karakteri on üzerinden puanım yedi bence. Gene gayet güzel bir karakter.
Şimdi abi bu kara bu sezonda sadece iki tane yeni karakter geldi. Üçüncü karakterimiz yok maalesef. Ee, şimdi gelelim hiper şarjlara. Bir sürü hiper şarj geldi abi. Yani gene altı tane geldi her, her sezonda olduğu gibi. Ee, iki hiper şarjımız Cordy'ye, şu an benim ekranda oynadığımız gameplay'de Cordy görüyorsunuz zaten. Cordy'ye bir hiper geldi. Hemen bunu alır almaz direkt Cordy'ye hiperi alacağım. Bu arada direkt videosunu çekeceğim. Çok güzel bir video. Ee, çok güzel bir e, hiper şarj çünkü. E, bildiğim bu bizim e, şeyin Cordy'nin bir sonraki e, şeyi var ya, neydi? Başka bir dünyaya ışınlanıyor ya abi. Işınlandığı zaman çevre, e, onun çemberi var ya Cordelius'un. O Cordelius'un çemberin içine giren düşmanlar yavaşlıyor abi. Çok güzel bir hiper şarj bence. Bayağı da tabi Cordelius zaten güçlü bir karakter. Bununla beraber bayağı güçlü bir karakter oluyor. İkinci hiper şarjımız Buzz'a, zaten önceki Brawl Together etkinliğinde de söylemişlerdi Buzz'a hiper gelecek diye. Ee, ve bu Buzz'ın hiperini ben ya anladım ama anlamamazlıktan geliyorum. Çünkü bayağı O P bir hiper. Ultisini düşmana isabet ederse direktman doluyor abi tekrardan. Hiç hiçbir şeye gerek yok yani, sınırsız ulti diyebiliriz bu yani buna. Birazcık O P olmuş ama yüksek ihtimalle onun bir zamanlayıcısı falan vardır. Bir saniye falan e, atamıyorsundur. Onun bir ayarlaması falan filan vardır. Yani öyle. Üçüncü hiperimiz abi Primo'ya geliyor, El Primo'ya ve ultisinin alanı genişliyor ve de üzerine e, düşmanları, eğer ultisi düşmana değerse düşmanı geri püskürtmek yerine kendisine çekiyor abi. Bu da çok güzel bir hiper. E, Primo'nun zaten bir hiper geleceğini de biliyorduk. Bayağıdır da söyleniyordu e, konseptlerde falan filan. Bu da güzel bir hiper. Dördüncü hiperimiz ise Belle geliyor, zaten bu da Brawl Together etkinliğinde söylenmişti. Ultisi artık adamlardan sekiyor. Hani normal mermisi adamlardan e, başka bir yerlere gidiyor ya, başka adamlardan başka düşmanlara gidiyor. Artık e, ultisi de öyle olacak. Ultisini değdirdiği anda tekrardan öyle. Yani Belle e, bilmiyorum şey olur mu acaba, hani böyle sektiği zaman o ultisindeki şey tekrardan ult başka bir adama aktarılır mı onu bilmiyorum ama yüksek ihtimalle öyle bir şey olmaz. Keşke olsaydı, öyle daha güzel olurdu ama e, neyse, Belle de güzel bir tabii ki hipere sahip. Ve yüksek ihtimalle buranın en kötü hiperlerinden bir tanesi abi Sprout. Zaten Sprout'a başka ne gelebilir ki? Duvarları Sprout eğer duvarı adamın yakınlarındaysa, düşmanın yakınlarındaysa duvara hasar veriyor abi artık. Zaten çok fazla da hasar vermiyor bu arada. bin hasar falan veriyor. Yani çok da güzel bir hiper değil yani. Ama yine de yani Sprout'a başka ne gelebilir ki yani, değil mi? Evet, altıncı hiperimiz de Bibi'ye geliyor. Bibi'nin de zaten bayağı bir konsepti vardı. Ee, Bibi eğer e, düşmana e, sakızını isabet ettirirse sakızı ikiye bölünüyor abi. Böyle sağa sola gidiyor yani. Şu bayağı güzel bir hiperi var. E, çok da iyi bir hiper yani. Evet, şimdi bayağı bir kostüm geldi. Ben kostümlerden sadece birkaç tanesini alacağım abi. İlk kostümlerimiz Mecha Leon ve Mecha Edgar. Benim en çok beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Yüksek ihtimal Mecha e, şeyi de alırım zaten. Mecha koltuğu alıp videosunu çekmeyi düşünüyorum. E, bayağı güzel abi. Mecha Leon ve Mecha Edgar yeni Mecha kostümlerimiz. Ve benim en çok sevdiğim kostümlerden bir tanesi de Box Spike. Harika bir kostüm abi. Şunun tipine bakar mısınız? Yani inanılmaz abi, inanılmaz.
Yani e, bir karakteri çok güzel yansıtmışlar. Şöyle bezi olsun, işte ultisi olsun falan, çok hoşuma gitti bu karakter. E, bu arada dediğim gibi sadece burada beğendiklerimi koyuyorum. Yani daha güzelleri var ama ben en azından video biraz kısa olsun diye e, şeylere bakıyorum. Eğer izlemek isterseniz de zaten e, gidip izleyebilirsiniz Brawl Talk'u. Ve de son şeyimizde, son e, göstereceğim skin de Thor Bibi abi. Harika bir kostüm, inanılmaz bir kostüm. Bu arada tamamen pay to win gibi bir şey oluyor abi bu. Çünkü adamın bubble'ı belli olmuyor ki abi. Thor atıyor ya böyle. Thor'un çekici gibi bir şey yapmışlar bildiğin bubble'ı. Atıyor abi. Daha sonrasında şey alıyor böyle. E, nasıl diyeyim, gözükmüyor yani, dönüyor ama gözükmüyor. Oyunun temasına uygun yani, daha çok beş ve beş modlarda falan gözükmüyor yani bildiğin ultisi. Onun için birazcık pay to win'e kaymış ama yine de güzel bir e, şey olmuş. E, onun dışında yani kostümleri bu kadar söyleyebilirim. Evet, Trophy Escape adında yeni bir modumuz var abi. Ben bu moda bayıldım açıkçası. Seven var, sevmeyen var arkadaşlarımda ama ben genellikle sevdim. Trophy Escape şöyle, tek hesaplaşma gibi ama çok farklı böyle. Oyuncular öldüklerinde ne kadar fazla kupası varsa hepsini düşürüyor abi. Mesela senin e, dört kupa topladıysan adamlardan bildiğin dördünü birden düşürüyorsun ölürsen. Ama kupaları çalıp portala girip kaçmak, e, kaçman lazım yani. Bildiğin kupaları çalıyorsun abi adamlardan. Bir tane portal var. Portal map'in belirli başlı yerlerinde şey oluyor. Ve o portalın içine girdiğiniz zaman da o portaldan e, kaç kupa topladıysanız o portaldan kaçıp o e, hesabınızı aktarıyorsunuz abi. Çok değişik bir mantığı var. Bayağı da güzel. Bu arada eğer süre bitene kadar portaldan kaçamazsanız abi, bildiğin kaçamayan herkes kupayı kaybediyor. Yani bildiğin herkes kaybediyor sayılıyor. Yani bu da böyle bir değişik bir e, şey olmuş. Evet, şimdi en güzel kısma geldik abi. Güç Ligi yerine yeni aşamalı mod geldi. Bu benim en sevdiğim kısmı zaten güncellemede. on üzerinden bir milyonluk kısım burası zaten. Sadece dokuz seviye ve üstü karakterler seçebileceğimiz bir mod geldi. Biliyorsunuz Güç Ligi'nde eskiden öyle değildi. E, mesela ben on bir level karakter alıyordum. Adam gidiyordu üç level karakter alıyordu. Ben oyunun manevi değerlerinin hepsini ona zaten sövüyordum yani. Neyse. E, işte daha sonrasında işte artık bu değişti arkadaşlar. Artık sadece dokuz seviye veya üstü karakter alabilirsin. Ve bronzdan altına kadar böyle aşamaları var. Bronz var, e, silver var, altın var, elmas var, mythic var, e, legendary var. Bir de üzerine e, şey var, mythic var, legendary var. Bir de son olarak master var abi. Bronzdan altına kadar mega kumbara gibi, yani yasaklama yok. Yasaklama olmadan oynayacağız bronzdan altına kadar. Ve bunlar, bunun içerisinde bu arada eklentiler var. Eklentileri de birazdan söyleyeceğim. Elmastan Master'a kadar, yani elmastan son seviyeye kadar yasaklama var ve elmasa çıkmanız için en az dokuz, e, şey dokuz seviyede en az on iki savaşçınız olmalı arkadaşlar. Eğer dokuz seviyede, e, dokuz seviyede en az on iki savaşçınız yoksa, e, gelemezsiniz, yani elması çıkamıyorsunuz. E, şöyle bir şey var, aşamalı modlar bir ay sürecek. Yani bu kısa bir süre gibi gelebilir size ama bayağı ödülleri falan güzel olduğu için bence kısa bir süre değil, gayet ideal bir süre.
Yani öyle bir. Ee, ve her seferinde en baştan oluyor abi. Mesela bir ay geçti ya. O sezon senin sıfırlanıyor. Mesela altın üçsün diyelim. Altın üçten bronz bire düşüyorsun. En başa düşüyorsun. Ama bunu hiç merak etmenize gerek yok. Önceki sezonda hangi ranktaysanız o bu sezonda da gene aynı şekilde o ranka kadar bir rank boost alacaksınız abi. Şimdi rank boost nedir? Mesela normalde artı yüz alıyorsanız rank boost'la beraber e, altın ikiye geçene kadar, işte altın üçe geçene kadar e, artı yüz yetmiş falan alacaksınız yani böyle. Size ekstradan boost verecek ki daha hızlı bir şekilde ilerleyebilin diye. Ve bu sefer de modifiyeler abi, Mega Kumbara'daki modifiyeler bildiğiniz güç ligine de geliyor. Yani güç ligi yerine yeni aşamalı mod diyebilirim. Güç ligi demeye alışık olduğum için şu an güç ligi diyorum. Ama işte yeni aşamalı modlarla beraber e, yeni modifiyeler geldi abi. İlk modifiyemiz seri atış. Düşmana isabet ettiğinde merminiz yeniden doluyor anında. Bu yani baya güzel bir şey olabilir. Yani Stu olduğunu düşünsen abi direktman <laughs> yani içinden geçersin bütün adamların. İkincisi zamanlı patlama diye bir etkinlik var. Engeller zamanla kırılıyor. Yani bunu nasıl ayarlayacaklar tam bilmiyorum ama işte gelince göreceğiz arkadaşlar. Engeller yani zamanla parçalanıyor gibi bir şey. Üçüncüsü var ama bunu sona saklayacağım. O yüzden diğerine geçiyorum. Üçüncüsü yivli, mi, yivli mermi diye bir şey arkadaşlar. Türkçesine nasıl çevirmişler artıksa yani bilmiyorum. Yivli mermi diye bir şey var arkadaşlar. Tüm saldırılar e, Byron gibi tek tek hasar veriyor yani. Mesela şöyle düşünün. Şimdi Byron ne yapıyordu abi? Verdiği, vurduğu zaman tekrardan e, böyle zehir etkisi gibi hasar veriyor değil mi? Bütün karakterler o etkiye sahip olacak. Mesela diyelim ki bir ekranda zaten görüyorsunuz, bir e, adama vurdunuz. O kara- karakter yavaş yavaş canı gitmeye başlıyor öyle. Neyse, dördüncümüz Kakao Fiden kaçış diye bir şey var. Türkçe'ye gerçekten çevirmelerini çok e, yani anlamıyorum. Neyse. Hiçbir negatif saldırıdan etkilenmiyorsunuz. Yani Frank'in ultisinden olsun, işte Spike'ın yavaşlatmasından olsun, hiçbir şeyden etkilenmiyorsunuz. Sadece hasar yiyorsunuz abi. Bu da güzel bir etkinlik. Buna göre e, şeyler yapılabilir abi. E, stratejiler belirlenebilir. Ve son olarak Doskı'yı abi. Benim en çok sevmediğim e, şey bu modifiye bu oldu. Çünkü Doskı'ya takımınızdaki en yüksek canlı olan karaktere sahip oluyorsunuz. Bu çok kötü bir şey bence. Çünkü neden biliyor musunuz? Mesela ben mesela diyelim Sünger Yıldız gücü olan Fang'i aldım. Şey, e, Sünger Yıldız gücü olan Frank'i aldım. Benim takım arkadaşım da gitti Edgar aldı. Şimdi on dört bin canlı bir Edgar düşünebiliyor musunuz abi oyunun içerisinde? Çok garip olmaz mı yani? on dört bin canlı bir Edgar. Nasıl bir şey olabilir düşünebiliyor musunuz? Yani işte bu yüzden de bence Doska'ya en kötü modifiye olmuş. Belki ileride değiştirebilir. Zaten oyun içerisinde söylenmişti, bu Brawl Talk içerisinde değiştirebilirsin isteklerinize göre denmişti. Öyle yani. Yani modifiyeler güzel ama tabii ki Doska'ya dediğim gibi çok O P olmuş.
Ödüller ise şöyle belirlenecek. Ranked Star, Ranked Star Drop diye bir şey gelecek abi. Bu Ranked Star Drop'ta ise Ranked moda, moda özel kostümler var. Yani hani eskiden güç ligi kostümleri vardı ya. Onların iyi, onlar bildiğim burada çıkacak abi. Artık satın alma diye bir şey yok. Artık e, güç ligi kostümlerini satın alamıyoruz. Onun yerine Ranked Star Drop diye bir şey gelmiş. Onun içerisinden istersen özel kostümler, iste e, işte pinler olsun, spreyler olsun, emotlar olsun, profil fotoğrafı olsun, işte hepsi burada e, veriliyor Ranked Star Drop içerisinde. E, arada sırada efsanevi yıldız verecek ve efsanevi yıldızdan elmas elmastan itibaren başlayacak. Yani elmas ranktan itibaren başlayacak. Bu da güzel bir şey olmuş bence. Yani Ranked Star Drop'u da bayağı iyi düşünmüşler. Artık profiller daha da güzel gözükecek abi. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten, bayıldım abi. Hepsi birbirinden efsane. İster aşamalı moddaki rankınızı, isterseniz de şöhretinizi gösterebilirsiniz. İsterseniz de hiçbir şey göstermeyebilirsiniz. Yani öyle de kalabilir. İsterseniz çok yani böyle cafcaflı gözükmesine gerek yok. Sade de gözükebilir. Yani nasıl isterseniz. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu oldu yani. Ve şöhrete arka plan e, ve şöhrete özel de yeni yeni şeyler geldi abi. Böyle arka plan olsun, işte savaşçı arka plan olsun, profil fotoğrafı olsun, emot olsun. Her şey çok güzel bir şekilde geldi. Ve bunlara bayıldım abi resmen. Şu aylara bakarsanız zaten görürsünüz. Ve report özelliği de geri geldi arkadaşlar. Yani geri geldi dediğim geliştirildi daha fazla. Artık daha kolay bir şekilde reportlayabiliyoruz. Ama bunu sadece günde on kere yapabiliyoruz. Bunun sebebini de açıkladılar zaten. Çok fazla şey olmasın diye e, yapmışlardı. Neydi? E, çok fazla şikayet gelmesin diye yapmışlardı. Çünkü yoksa günde yüz tane şikayet geliyor yani bir kişiden, düşünsenize yani. Öyle bir şey olamaz tabii ki de. E, report özelliği de böylelikle değişti. Ve birkaç güncele, e, dengeleme değişikliği geldi. Fang'e falan nerf geliyor yani. Bayağı sevindim ona. İnşallah Edgar'la Poco'ya da gelir ha. Yani inşallah. Ve birkaç saf altın, saf gümüş kostümler geldi. Daha sonrasında da bir tane e-spor mücadelesi eklendi ve bu kadar abi. Gelen <laughs> güncellemeler bu yani. Tabi arada başka kostümler falan da var ama onları söylemedim. Sadece böyle en beğendiklerimi koymak istedim. Kostümleri söylersem çünkü o video çok uzun olur yani. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Brawl Talk'u gerçekten yani güzel bir Brawl Talk olduğunu düşünüyorum. Karakterler tabi daha daha güzel bir şekilde gelebilirdi ama yine de güzel ol güzel oldu. Dediğim gibi bazı skinleri göstermedim. Onu siz gidip Brawl Talk'tan izleyebilirsiniz. Eee Like atıp abone olmayı unutmayın abi. Bu arada kulübümüzde açıklama kısmında linki var. Gel katılmak isteyen katılabilir. Ee, bir milyonun da üzerine artık çıktık sonunda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video için bayağı bir uğraştım. Ee, desteklerinizi lütfen göstermeyi unutmayın. Ee, Brawl Talk'u nasıl bulduğunuzda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.